Türkiye gökyüzünde yerli ve milli başarılara imza atmaya devam ediyor. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ile Türk Havacılık Uzay Sanayi arasında imzalanan sözleşme kapsamında geliştirilen T625 Gökbey helikopteri, TEI tarafından geliştirilen yerli ve milli TS-1400 turboşaft motoruyla ilk test uçuşunu başarılı bir şekilde tamamladı. Gökbey helikopteri taşıma, VIP, kargo, hava ambulans, arama kurtarma ve kıyı ötesi taşıma görevlerinde kullanılabiliyor. Gökbey en zorlu iklim şartlarında ve coğrafyalarda dahi yüksek irtifa ve sıcaklıkta gece ve gündüz koşullarında uçabiliyor. 2023 yılı içinde Jandarma Genel Komutanlığı'na 3 adet Gökbey teslim edilecek. Gökbey'in seri üretimi de devam ediyor. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir de sevindiren gelişmeyi aziz milletimize bayram hediyesi diyerek sosyal medya hesabından paylaştı. Demir, yerli ve milli ilk helikopter motorumuz TS-1400, test uçuşunda ilk özgün helikopterimiz Gökbey'i uçurdu. Mühendislerimizin ellerine sağlık ifadelerini kullandı.